Aklı sıra klasik güzel geçiniyor. Mücevhere de bayılıyor, kuyumcu vitrini gibi. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Pek güzelsin Selma.
Mersi.
İşte içkin. Bu müziği de seversin diye çaldırdım.
İyi tanıyorsun Selma'yı.
Tanımaya çalışıyorum. Biraz daha yakından tanımak için en iyi vesile danstır.
Bir çift küpe var sana bu işte.
Birini mi arıyorsun?
Hı, evet, kocamı. Niçin gecikti acaba?
Kim bilir nerelerdedir, hala alışamadın mı?
Hayır.
Ani bir işi çıkmıştır, sarışın veya esmer bir iş.
Yoruldum.
Senin gibi bir kızı yalnız bıraktığı için ceza vermelisin ona.
Bana inandığı için yalnız bırakabiliyor.
Mesut adam doğrusu.
Bir hatası var galiba, benim kadar sizlere de inanıyor. Rıza Bey evde mi?
Hayır hanımefendi, sizinle beraber değil mi?
Annemle mi konuşuyorsun?
Hı hı.
Anneciğim!
Ben de seni soracaktım, yemeğini yedin mi oğlum?
Yiyorum anneciğim, söz dinliyorum. Fakat seni çok özledim.
Ben de seni özledim yavrum. Babana söyleyelim de bir gece üçümüz yemek yiyelim, üçümüz baş başa oturalım. Allah rahatlık versin oğlum.
Mesut değilsin. Oysa istesen...
Sadece bu sözleri duymamak istiyorum.
Sana karşı olan hislerimi biliyorsun. Neler yapmaya hazır olduğumu da biliyorsun.
Bana bir içki getirir misin?
Memnuniyetle. Bir yere gitsek mi? Biraz hava almak ister misin?
Hayır.
Rıza'ya mı kızdın?
Bilmem. Kızılacak o kadar çok şey var ki.
Yardımsevenlerin balosuna gidiyoruz tabii.
Bilmem.
Yardımsevenlerin balosuna beraber gideceğiz, söz değil mi?
Gelmek istemiyorum ama kocam bilir. Rıza'ya sorarsınız.
İyi geceler.
Yaman adamsın Naci. Misafirlerini bırakıp çıkan bir ev sahibi nerede görülmüş?
Rıza gelmeyince Selma'yı yalnız bırakmak istemedim.
Ben götürebilirdim.
Nereye götürmek isterdin acaba? Bundan korktuğum için geldim.
Bak usta, dinle beni. O iskeleyi biraz daha yükseltin, sonra sağ tarafa kaydırın, hadi bakayım, tamam mı? Hı. Bu işleri seviyor musun?
Sevmiyorum.
Ha. Peki, büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Babam gibi olacağım.
Okula gidiyor musun?
Birinci sınıftayım.
Orada daha çok arkadaşın vardır.
Hiç arkadaşım yok ki benim.
Niçin?
Babam istemiyor. Yalnız başına büyürsen kuvvetli olurmuşum. Ne demek bu?
Babana sorsana.
Kızar.
Öyleyse biz arkadaş olalım.
İkimiz mi?
Evet.
Olamayız. Ben yabancı dil biliyorum, piyano dersi alıyorum, yüzme öğreneceğim, kışın kayak kayacağım. Sen benim gibi değilsin ki, çalışıyorsun burada, sonra da gideceksin.
Gene de arkadaş olabiliriz. Bildiklerini öğretirsin bana. İzin verirlerse bir gün gezeriz. Uçurtma yaparım sana, topa çevirmesini öğretirim.
Öyle oyunlar oynamam ben.
Ben de oynarım sizle.
Anneciğim, canım anneciğim! <laughs> Korktum söyleyemedim. Amcanın dediklerini yapmak istiyorum. Sen de bizimle olursan babam kızamaz, değil mi?
Ne için kızsın oğlum? O da benim kadar seviyor seni.
Ama bana sen çocuk değilsin diyor. Ne zaman çocuk olacağım?
Hele biraz daha büyü o zaman.
Tayfun, come here. Tayfun çalışmak var. Şiir bilmek Almanca, sonra yapmak müzik piyano.
Güle güle, topacı uçurtmayı unutma. Hiçbir çocuğa benzemiyor Tayfun, hepsinden farklı.
Olmalı mı acaba?
Doydum.
O bitecek.
Doydum diyorum.
Hatırım için.
Peki anneciğim.
Çok yemelisin ki çabuk büyüyesin. Koşup oynayamazsın, sonra boyun da kısa kalır.
Tayfun, yatmak geldi.
Biraz daha otursun bu gece.
Nein, olamaz.
Olur.
Büyütmek Tayfun, terbiye etmek benim iş.
Ben de annesiyim.
Ben konuşmuş babasıyla değil sizinle. Ben dinle Rıza Bey'in söz.
İyi geceler, Tayfun'u ben yatıracağım.
Ne zaman?
İkimizin canı ne zaman isterse.
Üzülme anneciğim, ben şimdi gider uyurum.
Beraber uyuyacağız.
Seninle mi?
Tabii.
İkimiz mi?
Evet oğlum.
Anneciğim, <laughs> canım anneciğim.
Nihat Bey, misafiriniz var.
Hı hı.
Buyurun efendim.
Seni böyle bulacağımı biliyordum, şaşmadım.
Dostlarımı şaşırtmak istemem.
Bak Nihat, Reşit'le büyük bir işe girişiyoruz. Senin gibi bir arkadaşa ihtiyacımız var. Koca bir şehir kuracağız. Projelerini getirdim, bir göz at.
Al bakayım. Al. Hop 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 hop. Hop hop hoppa, hoppa, hoppa. Al bakayım, bırakma, sıkı sıkı tut ha. Hadi. <laughs>
Rıza Bey dönmek ne zaman?
Belli olmaz, niye sordun?
Kalmayacak, ben gidecek.
İşin aceleyse hanımefendiye söyle, o da yol verir sana.
Sie sind sehr blöd, hepiniz deli kafa, yok yok!
Uçurtmam elimden uçtu, sonra tepe taklak denize düştü. O kadar yükselmişti ki.
Yenisini yaparız.
Yapar mısın?
Hemen! Sana da öğretirim yapmasını, ben olmayınca kendin yaparsın.
Elektrikli trenim var, yürürken ateş saçan tanklarım var, uçaklarım bile var. Ama en çok bunu sevdim. Bir de kağıttan gemi yapmasını.
Tayfun'u derslerinden alıkoyuyorum galiba.
Sizin işlerinize mani olmasından korkarım.
İhmal etmiş değilim, her şey hazır. Sadece Rıza Bey'in görmesi, evet demesi lazım.
Bunu demek istememiştim.
Ama son video çok enteresan.